dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Toplu sözleşmeler imzalandıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Telefonumun ekran kaydedicisinde problem olduğu için belgeleri sizlere sunamıyorum. Okuyup içeriklerini sizlere yazacağım arkadaşlar. Düzce Üniversitesi ile Koop-İş Sendikası arasında toplu sözleşme imzalandı. Sözleşme detaylarına bakacağız. Gün içinde iki üç yerde daha imzalanması bekleniyor arkadaşlar. Artık her gün böyle olacak. üç dört beş tane imzalanacak gibi. <clears throat> Ücret zamlarına yüzde dört zam verdiler. Fakat kamu çerçeve protokolünde atıfta bulunarak K Ç P'deki zamlar uygulandı. Yani kopyala yapıştır yapıldı arkadaşlar. Orada yüzde on iki ve ikinci altı ay yüzde beş olayı. otuz artı otuz altmış gün ikramiye verildi. elli iki gün tediye ödemesi yapılacağına da karar verildi arkadaşlar. Yani oradaki arkadaşlarımız toplamda yüz on iki gün ikramiye almış olacaklar. Yemek ücretine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar günlük brüt on bir T L, yol ücreti ise günlük brüt on T L olarak verildi. Servis varsa yol parası yok. Yemek varsa yemek parası verilmeyecek arkadaşlar. Denge ödeneği ise kamu çerçeve protokolündeki miktar uygulanır denildi. Gece zammına da yüzde on zamlı ödenir maddesi eklendi. Yani arkadaşlar işin açıkçası anlayacağınız kamu çerçeve protokolünde ne varsa aynısı buraya kopyala yapıştır oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.